Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Salih Hocaoğlu. Excel 751 eğitim videolarına hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda hard diskten veya USB'den veya bir depolama cihazından verileri nasıl kurtarabiliriz, bunu öğreteceğim. Örneğin şimdi ben bu bilgisayarıma gideyim. Bunlar benim internal disklerim, yani bilgisayarın içerisinde çalışan SSD diskin 3'e parçalanmış hali gibi düşünebilirsiniz. Bu da bir USB bellek. Şu anda takılı bilgisayarıma. Bunun dışında SD kartlardan, NAS depolama cihazlarından gibi farklı şeylerden de veri kurtarma yapabileceksiniz bu gösterdiğim yöntemle. Şimdi bu USB'nin içerisine girelim. Excel Recover adında bir tane klasörüm var. Burada bir tane Excel dosyam var. Bunu açalım. Arkadaşlar, içerisinde şirket bilgileri var. Bu şirket bilgileri tabii ki de gerçek değil. Test verileri, dummy veriler, organizasyon şeması var, ürünler gibi 3 tane tablo var. Önemli bilgiler ve bir şekilde bunun kaybolduğunu düşünelim. Şimdi bunu kaybedelim. Yani sileceğiz. Sağ tıklayıp arkadaşlar silelim. Bu dosyayı kalıcı olarak silmek istediğinizden emin misiniz? Biliyorsunuz USB'lerden silerseniz şeyi direkt kendi içerisinden siliyor. Evet düğmesine tıklayalım arkadaşlar ve artık Excel dosyasının silindiğini görüyoruz ve burada şu anda geri getirme yöntemi yok aslında. Yanlışlıkla sildiğimizi düşünün. Bir şekilde sildiğimizi fakat ileriki tarihlerde ihtiyacımız olduğunu düşünebilirsiniz. Bunun gibi senaryolar başınıza gelebilir. Arkadaşlar, bu kurtarma işlemini 4DDiG Tenorshare'in bir ürünü. Bu ürünle birlikte yapacağız. Bu ürünü ücretsiz bir şekilde de indirebiliyorsunuz ve güzel de özellikleri var içerisinde. Onarma da yapıyor. Belli bir yere kadar onarma da yapıyor. Çalıştırılamayan videolar veya bir şekilde bozulmuş resimler varsa bu resimleri düzeltmek isterseniz, onarmak istiyorsanız bu işlemi de yapıyor kendi içerisinde. Şöyle Learn More seçeneğine gidelim. İsterseniz Türkçe seçeneği de var arkadaşlar. Hemen Türkçe'ye çevirebiliriz en aşağıdan. Evet, web sitesini Türkçe'ye de çevirdik. Burada ücretsiz indir seçeneğini tıklayarak indirebilirsiniz, sahip olabilirsiniz. Ne gibi özellikler var peki bu üründe? Herhangi bir dosya türünü kurtarabilirsiniz. Burada birçok dosya türünden bahsetmiş. Excel bunlardan bir tanesi tabii ki de. MP4'ler, MP3'ler, resim dosyaları, PNG, JPEG gibi bilinen dosya türlerinin hepsini kurtarıyor. Herhangi bir cihazdan veri kurtarma güzel bir özellik. Video kamera, flash sürücüler, sabit sürücüler, hafıza kartları, dijital fotoğraf makineleri gibi farklı cihazlardan veri kurtarma yapabiliyor arkadaşlar. Ve bunun gibi daha birçok özelliği var. Burada da bahsettiği gibi 3 adımda kolayca verileri kurtarın diyor. Kolay bir süreci var gerçekten. Nereden veri kurtarmak istediğinizi seçiyorsunuz. Ondan sonra o klasörü veya o donanımı tarıyor ve kurtarmak istediğiniz dosyayı arayıp kurtarıyorsunuz. Şimdi bunun nasıl yapıldığını ve kurulum aşamalarından da bahsedeceğim. İndirmek menüsünden arkadaşlar. Benim işletim sistemim Windows olduğu için seçeneğini seçiyorum. 4DDiG Data Recovery ürününü kullanacağız. Bir tane exe dosyası geldi. Bunu açıyorum. Çıkan uyarıya evet diyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir ekran geldi. Yükleme okudum ve kabul ettiğimi seçip yükleye tıklıyorum. Ve arkadaşlar program yüklenecek. Yaklaşık 1-1,5 dakika sürüyor bu yükleme. Bekliyoruz. Evet, yükleme tamamlandı. Başlata tıklayalım. Ve arkadaşlar yazılım açıldı. Şimdi yazılım açılır açılmaz bu şekilde bir rehber çıkıyor karşınıza. Burayı okuyarak da ilerleyebilirsiniz. Ve bu yazılım tabii ki de disklerinizin hepsine erişim sağlaması gerekiyor ki kurtarma işlemlerini yapabilsin. Şu an içerideki tüm disklerime erişimi var. Gördüğünüz gibi geri Dönüşüm kutusundan da bazen geri dönüşüm kutusundan da silmiş oluyorsunuz mesela dosyayı. Oradan da bazı şeyleri kurtarabiliyor. Şimdi ben taramak veya verimi kurtarmak istediğim donanımı seçiyorum. Burada harici cihaz, USB. Tara diyorum arkadaşlar. Ve karşıma böyle bir ekran çıkıyor. Neleri taramak istiyorsun diyor. Fotoğraf, video, diğerleri ses, belge. Ben sadece belgeyi göstereceğim ama göster dediğim gibi eğer mesela çok eskiden fotoğraflarınız vardı, yanlışlıkla silindi, videolarınız vardı, bunları da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi sadece belgeyi seçiyorum. Sadece belge tara düğmesine tıklıyorum. Ve arkadaşlar tarama işlemi başladı. Bu USB bellek benim çok eski bir bellek. Biraz uzun sürebilir. Şu an %10'da gördüğünüz gibi. Ve içerisindeki tüm belgeleri tarıyor ve geçmişe dönük de aslında. Yani içinde her ne kaydedilse bu USB belleğin her şeyi taramaya çalışıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tarama bitti. Yaklaşık 5-6 dakika sürdü. Burada 539 dosya bulunduğunu bize söylüyor. Silinen dosyalar, etiketi, dosyadan çıkarılan dosyalar gibi birçok dosyayı buldu. Anlaşıldıya tıklıyorum. Arkadaşlar bana burada her şeyi hiyerarşik bir şekilde döktü. Şimdi ben burada tabi göz atmak istersek mesela silinen dosyaların içerisinde hemen Excel Recover klasörü de geldi. Ama örneğin New Word klasörünün içerisinde ben bunu gerçekten çok eski bir dönemde kullanmıştım. Hatta tarihleri görüyorsunuz 2011'de ve bunları bile bulup getirdi. Ya bu tabi bende bir soru işareti bıraktı şimdi. Sildiğimiz dosyalar tam silinmiyor mu? Ama demek ki kurtarılma şansları varmış. Yani gerçekten silmek istediğiniz bir dosya varsa onu artık nasıl imha edeceksiniz onu bilmiyorum. Peki arkadaşlar, şimdi bizim recover etmek istediğimiz, yani geri getirmek istediğimiz dosyanın adını buraya aramak daha mantıklı. İsterseniz filtreler de yapabiliyorsunuz. Buradaki filtre düğmesini açıp değiştirme zamanı, dosya etiketi, dosya boyutu veya dosya türü gibi şeyleri filtreleyerek de aradığınız şeyi bulabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar ben dummy verilerdi. Dummy'ye tıkladığım zaman arkadaşlar iki tane dosya buluyor. Ben kurtarmak istediğimi seçiyorum ve arkadaşlar kurtara tıklıyorum. Diyor ki bana bu dosyayı nerede çıktısını almak istiyorsun? Nerede görmek istiyorsun? Masaüstü diyelim arkadaşlar. Kurtar diyelim. Evet, kurtarırken bozuk dosyaları onarmak istiyor musunuz? Bu iyileşme işlemi çok fazla zaman alacaktır. İyileştikten sonra onarabilirsiniz. Şimdi bu dosya mesela bozuk bir dosya olabilir veya bir resim dosyası da olmuş olabilir arkadaşlar. Burada onarma işlemi de yapıyor. Yani diyelim ki bozuk bir resim vardı, bozuk bir video vardı, çalışmıyordu, görüntü bozuktu ya da Excel corrupt oldu. Bir şekilde corrupt oldu ve onu onarmak istiyorsunuz. Kurtar ve onara tıklayabilirsiniz. Benim öyle bir dosyam olmadığı için şimdilik yalnızca kurtar düğmesine tıklıyorum. Kurtarma işlemi tamamlandı diyor. Kurtarılanları görüntüle diyelim. Bir tane beni dosya yöneticisine yönlendirdi. Masa üstümde böyle bir klasör atmış. Ve arkadaşlar silinen dosyalar recover. Buraya arkadaşlar geldi dosya. Açalım bakalım. Ve uyarı çıkartıyor. Tamam diyelim. Ve arkadaşlar bozulmuş aslında. O zaman biz kurtar ve onara da tıklayalım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Kurtar diyelim. Tekrar masaüstü kurtar diyelim. Kurtar ve onar diyelim arkadaşlar. İşlem tamamlandı. Kurtarılanları görüntüle diyorum yine. Yine buraya attı. Şimdi açalım.
Bu Excel'i kapatalım arkadaşlar. Tekrardan Tenorshare'e gidelim. Şimdi burada iki dosya vardı. Bu ikisini de kurtarmayı deneyeceğim ben. Kurtar diyeceğim arkadaşlar. Yine masa üstüne atacağım. Kurtara tıkladım. Burada yine kurtar ve onar diyelim. Kurtaranları görüntüle diyorum şimdi. Ve burada bakalım ikisi de geldi mi? İkisi de gelmiş. Bir tanesi alttan tire 1. Şunu açmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, dosyamız geldi. Diğerinde nasıl bir çıktı var? Evet, bu çalışmıyor. Şimdi şöyle arkadaşlar. Ben deneme yapmak için önce bunu denedim tabi. Bunu iki defa ben yükleyip sildim, yükleyip sildim. O yüzden bu bir şekilde bozulmuş bu dosya ama bu dosyayı kurtarmayı başardı. Bunu açabiliyoruz arkadaşlar artık ve dosyamızı kurtarmış olduk. Sizin de bunun gibi kurtarmak istediğiniz resim, video, Excel'ler, Word'ler, PowerPoint'ler veya herhangi bir belgeniz varsa arkadaşlar ve herhangi bir donanımdaysa Tenorshare'in bu ürününü kullanarak sizler de kurtarma işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bu videoda da Tenorshare 4DDiG yazılımını kullanarak dosyalarımızı nasıl kurtarabileceğimizi öğrendik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.